Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle Roblox oynuyorum. Hoş geldin Sude.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim.
Hemen başlayalım istersen.
Başlayalım, sen bilin yani.
Tamam, hadi hemen başlayalım.
Bayağı bir oyuncu gelmiş oynuyor. Çok düşüyor.
Evet.
Abi sen dikkat et.
Tamam.
Benim düşündüğüm bakma bunlar gibi.
Evet. Hemen şöyle de ilerleyelim ve top kısmına geldim ben sen.
Ben doğduğumuz zaman.
Oo, sen daha sen en baştasın.
Evet. Beni bekleyen.
Tamam, ben seni bekliyorum o zaman şurada. Şuradan checkpoint alayım da tamam.
Ben de geliyorum arkandan.
Arkadaşlar oyundaki kullanıcı adım Gamer Burak 1 2 3 4 5 6 7 8. Heh, geldim tamam. Geldin mi?
Evet, arkandayım.
Tamam. Ay düştüm.
Kim düşürdü o seni?
Kendim. Ben düştüm kendiliğimden.
Ben de öldüm kendim.
Tamam. Hemen şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar internet birazcık yavaş geliyor.
Dur beni ittirmeyin. İttirdiniz öldüm ben de.
Evet arkadaşlar, internetin azizliğine uğradık.
Ben de sizin tam şeyiniz. Bayağı bir kişi ölmüş.
Evet.
Ben de
Hemen şöyle ilerleyelim.
Abi sen dikkat et. Ben ölüyorum.
Ve şöyle de ilerleyelim. Checkpoint'imizi alalım.
Çekeyim şurada.
Ve silindir kısmına geldik ve düştüm.
Neredesin sen?
Ben düştüm.
Ben biliyorsun.
Heh, yeniden doğdum. Bak yanındayım.
Yani Gamer Burak diye yazıyor.
Evet. Hemen şöyle ilerleyelim. Ve pembe merdivenlere geldik. Ben bundan merdiven diyorum.
Evet aşkım. Evet. Arkadaşlar ben de bunları şey diyordum böyle mi?
Hemen de şöyle. Şurada sesli konuşur musun?
Tamam.
Hı, sesli konuş çünkü sesin gelmiyor yani. Az geliyor.
Evet. Abi.
Heh, tamam.
Abi bir şey diyeceğim. Acaba biz bunu geçince ne bize işe gelecek?
Bilmiyorum. Arkadaşlar ben Discord'dan falan oynamıyor da şurada yanım kardeşim yanımdan oynuyor da yine de sesi yani çıkmıyor.
Evet arkadaşlar.
Hemen yeniden doğalım. Şurada nedense ben çok zorlanıyorum ya. Ve hemen şöyle ilerleyelim.
Az seni gördüm.
Yine düş öldüm.
Dur ben sana geliyorum.
Tamam gel. Ya Sude sen benden önde gitme. Beraber gidek.
Tamam oğlum. Ölün.
Orada bekle benim.
Bekliyorum. Gel. İstersen.
Geldim. Tamam bekle. Ben önden gideyim, sen arkamdan gel.
Merhaba. Yeni sana.
Merhaba sana da.
Bu oyunda da herkes ölüyor nasıl yani? Değil mi?
Evet. Parkur.
Evet.
Düşen ölüyor işte.
Ben bile düştüm sana diyerek.
Hemen şöyle.
Sen de bayağı bir şey yaptın.
Evet. Ben bayağı bir ilerledim.
Evet.
Şuradaki checkpoint alayım, seni bekliyorum.
Tamam zaten buradayım abi.
Ha gelmişsin, tamam o zaman ben ilerliyorum. Az daha kalsın düşerim. Ben önden gideyim de.
Evet. Ben arkadan giderim yani.
Tamam.
Öldüm gene. Arkadaşlar ben bu oyun parkurlu ya ölüyorum yani arada. Değil mi abi?
Ben de ölüyorum. Evet. Ben de ölüyorum.
Yine öldüm ya.
Hemen şuradan şöyle ilerleyelim. Checkpoint'imizi alalım. Tamam.
Sen beni bekleme, sen git.
Tamam. Şöyle ilerleyelim. Video kaç dakika olmuş? Tam daha 4. dakikada. Hangisinden gitsem acaba? Maviden gideceğim.
Ay ya düşürdü beni.
Öldüm. Yeşilden gideceğim şimdi.
Evet yeşilden git abi.
İnşallah yeşil doğrudur. Tam doğru. Maviden gideceğim. O da doğru.
Ben gene öldüm.
Hemen şöyle gidelim. Şunun üstünden hemen zıplayalım.
Abi bu oyun sonuna kadar oynayacağız değil mi?
Yok, o zaman kadar video şey olur. Çok uzun.
Tabletin şarjı da biter.
Evet. Zaten çok az. Şarjımız da az.
Evet.
Yani şöyle %18.
Ben az senin yanına yaklaştım biraz.
Tamam. Checkpoint alıyorum, seni bekliyorum.
Tamam.
O yaklaşmışım buna, hem de çok yaklaştım. Oradan yavaş geçer.
Tamam.
Aa bunlar şey boş blok ya. Orada koymuşlar ama hani şey öyle koymuşlar, hani içine gidiyorum.
Bayağı geçtik.
Hemen. O da ne oldu ya?
Abi en zorlarını gördük.
Ya öldüm ya.
Ben de öldüm. Sen neredesin? Şu an görünmüyor.
Ben de nerede olduğumu bilmiyorum. Dur bakayım. Sen neredesin ya?
Ben öldüm.
Oo sen benden bayağı bir ileridesin. Bayağı bir değil de.
Ya ben niye ölüyorum?
Birazcık bekle beni. Bekle. Şu.
Ben şurada öldüm.
Ya ben bir yerdeydim mi?
Sen kırmızıya değmeyeceksin.
Ya hasbinallah. Şurada kaldım ya.
Ya beni ittiriyor, öldürdüler.
Esi de böyle.
Sen gel, seni bekliyorum.
Tamam.
Çok kişi oynuyorlar arkadaşlar bu parkurları.
Tamam geldim. Burada değmeyeceğim. Oo bu zor.
Ay benim de kafam değdi.
Millet patır patır ölüyor.
Evet arkadaşlar. Ya beni ettiriyor bu.
Evet, ben de öldüm. İnternet yavaş olduğundan dolayı her şey bana geç geliyor.
Ha, ben birisinden geçtim. Bir tane daha.
Ya nasıl ölüyor?
Ben ölmeden geçtim.
Acaba zıplama mı gerekiyor bu yeşil kapıdan?
Abi zıplamayacağım.
Evet.
Ben zıplamadım.
Sen ha, geçtim.
Hatırlamayacağım.
Ya yine öldüm.
Dur ben seni bekliyorum.
Burada kaldım ya.
Herkes kaldı abi, bir tek sen değilsin.
Evet.
Bak ben buradan geldim.
Tam geçtim. Sude sen bir zıplayıp bir şey mi yaptın ama ben sürekli ölüyorum. Değmeden ölüyorum. Değiyormuşum ama.
Abi hele bak şu yeşil şeyde şey var.
Hı.
Onlar çok zıplama. Ondan. Ha sen
Ha, o sarılar görünmez blok koymuşlar oraya. O sarı.
var sizi gidi size.
<laughs> O sarı şey görünmez blok koymuşlar galiba.
Evet. Abi
Ya nasıl değip ölüyorum?
ben şuralarda görünmez blok gördüm.
Ya şuraya kaç dakikadan beri yapmaya çalışıyorum. Değmedim ya hiçbir şey. Hiçbir şey değmedim. Hiçbir şey değmedim ya.
Hadi seni bekliyorum.
Nasıl da lan? Lan ben hiçbir yere değmiyorum. Nasıl düşüyorum?
Bilmiyoruz ki.
Ya sen nasıl geçtin?
Vallahi abi ben
Şu anda duracağım ya. Bakın şu anda hiçbir şey değmiyor.
bu
Şunların geçmesini bekliyorum. Ya direkt
öldüm.
<laughs> öldüm.
Gel istersen ben sana yardım edeyim.
Nasıl yardım edeceğim? Beni sırtına alıp götüreceğim mi?
Hayır. Öyle değil, bak ben de öldüm.
Ya Sude daha sen kendine bakamıyorsun. Bana mı yardım edeceksin?
Geliyorsun ama. Sen
Ha yine öldüm ya. Of.
kırmızı şeyler mi diyor?
Ya yok Sude. Bu acaba hangi akıllı koydu bu parkuru?
Şu Mehmet.
Parkur çok güzel de.
Evet. Ha birisi öldü.
Tamam. Ya şu Mehmet bu diye birisi var. Çıksın ya önümden. Ha tamam.
Evet ben de öldüm. Herkes bir yandan ölüyor. Nasıl bir oyun?
Tamam. Şu anda geçeceğim. Şu anda geçeceğim oraya. Şuradaki bir yığın.
İster.
Ya. Ağlayacağım sinirden.
Sinirden ağlayacağım ya.
Ben de öldüm. Baksana öldüğümü çektim. Bu ne? Nasıl
Ben geçin geçin işte gidin.
Bunlar da yapamıyoruz aynı.
Şöyle oynayacağım. Öyle yok ben yine.
Bir.
Evet arkadaşlar yapamadım. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.